Denizlere hakim olan cihana hakim olur.
Deniz bizim hayatımızda önemli bir yeri var denizin.
Denizcilik piyasasına girmeleri, resale yani gemi.
Denizcilik sektörünün medarı iftiharı Piri Reis Üniversitesi uluslararası projelere imza atmaya devam ediyor. Avrupa Birliği Bakanlığı'nın ulusal otorite görevini üstlendiği Karadeniz Havzası'nda sınır ötesi işbirliği programı kapsamında uygulanan Karadeniz Havzası'nda denizcilik kültürünün geliştirilmesi için Denizcilik Eğitim Ağı Marine projesini ve yine aynı kapsamda Decomare projesini yürüten Piri Reis Üniversitesi'nde belli bir program dahilinde gençlere denizi ve denizciliği sevdirmek, Karadeniz'in zengin kültürel geçmişini anlatmak, denizin ülkeler arasında bir engel değil, aksine iletişimi sağlayan bir araç olduğunu göstererek, ülke halklarını denizin nimetlerinden yararlanmaları halinde elde edebilecekleri imkanlar hakkında bilinçlendirmek hedefiyle bir dizi konferans gerçekleştirildi. Konferans sonrasında mikrofonlarımıza konuşan Piri Reis Üniversitesi Rektörü aynı zamanda GİSBIR danışmanı olan Oral Erdoğan şunları söyledi.
Piri Reis Üniversitesi hepimizin, sizlerin de iyi bildiği gibi denizcilik alanına kendini adamış, ana teması bu olan bir üniversite. Diğer açtığımız her türlü birim, branş, disiplin denizciliğe yönelik. Dünyada da, sadece Türkiye'de değil, dünyada da benzer şekilde kendini denizciliğe adamış bir yapı var. Bu üniversiteler bünyesinde de böyle, uluslararası kuruluşlar nezdinde de özellikle de Avrupa Birliği oluşturduğu çeşitli fonlar vasıtasıyla da önemli destekleri sunmakta. Şimdi bugünkü buradaki etkinlik de aslında uluslararası fonlanan denizciliği aslında dünyada kültür anlamında, tarih anlamında ve de daha ilerisi de bilimsel anlamda sevdirmeyi ve öğretmeyi başarma amacı güdüyor. Bizim üniversitenin de amaçlarıyla bu örtüşüyor. Buradaki sadece ikisini konuştuğumuz proje isimleri de Marine projesi ve Decomare projesi. Bu aslında Marine projesi başlamış bir sürecin devamında Decomare oluşmuş oluyor.